Ben de beş bin beş yüz alıyorum. Tıkır tıkır da geçiniyorum.
İşte nasıl geçiniyor bana söyle.
Karı koca geçiniyor. Niye geçinmeyeceğim?
Nasıl? Bu yirmi senedir var be.
Hadi kalkmadı.
Ben sana bir şey Ya yürü git.
Eskiye dön. Ben dua ediyorum.
Hala gidiyorsun. Z kuşağına laf söylüyorsun.
Ben dua ediyorum. Bu.
Bana gidiyorsun öğretmene laf söylüyorsun.
Evet. Niye söylemeyeceğim?
Bana gidiyorsun doktora laf söylüyorsun.
Hangi öğretmenin altında araba yok?
Götün ayrıca doktora gidiyorsun.
Benim ilk
Sen okutan öğretmen değil mi? Öğretmene ne laf söylüyorsun sen? Sen kimsin ya?
Ne alaka söyleyeceğim?
Z kuşağına nasıl laf söylersin sen? He?
Öğretmenin altında araba var.
Ki olacak tabii.
Eskiden limon
Eşek gibi çalışıyor öğretmen. Olacak tabii.
İnşallah bu devlette bu hükümet yıkılır. Eski düğüne dönerseniz Suriye'de de, Suriye'de de, Irak'ta da beter olursunuz.
Göreceksin dayı. Göreceksin. Sen buradaysan, sen buradaysan. Bak ben her zaman gelirim.
Ben her gün buradayım.
Buradasın değil mi? iki bin, iki bin yirmi üçte ben geleceğim, senin burada oturup konuşacağım.
Ben her gün buraya bir uğrarım.
Sen kimsin ki Z kuşağına laf söyleyesin? Sen kimsin ki, bir dakika, öğretmene laf söyleyesin? Bir dakika ya.
Çorbaya, çorbaya katacağımız yağ bulamıyordum.
Sen kimsin ki doktora laf söyleyesin? Sen kimsin kim?
Doktor, doktor niye şimdi geri döndü?
Sen kimsin?
Niye geri döndü şimdi?
Ya niye gelsin doktor ya?
yirmi, yirmi bin doktor geri döndü.
Doktorun hakkını veren var mı? Kimsenin borcu yoktu.
Yoktu.
Kimin borcu vardı?
Bunu yaşadın diye benim çocuğum bir yirmi sene daha bunu yaşamak zorunda değil.
Kimin borcu vardı? Kimin? Kimin?
Zorunda.
Sizin gibiler ölsün, ortalıkta gençlere kalsın.
O zaman yetiştirmeyeceğim.
Kimi yetiştirmem ya? Sana mı soracağım ben çocuk yetiştirmeyi?
on sene, yirmi sene.
Aldı o hep.
Senin gibi, bir dakika ablam, bir dakika, bir dakika.
Senin gibi, sen bir dakika, senin gibi avallar için biz böyleyiz.
Senin gibi,
Ha, ya doğru, doğru ya.
Aval. Lanet
Doğru.
dinle dinle.
Belli zaten zaten.
olsun size.
Ya bir dinle dinle.
Sizin.
Sen belli.
Sen bellisin zaten sen. Ben Atatürkçü Cumhuriyet kadını terbiyesiz.
Bir dakika ablacığım, bir dakika, bir dakika.
Aynısını yayınla.
Terbiyesiz.
Bir dakika.
Bu sefer kaybedeceksin.
Bir dakika dinle ya.
Üç kağıtçı sahtekarlar.
Bir dakika dinle dinle.
İşlerinde bir tane zihniyeti olan yok. Ha, yüzde doksanda vatan haini.
Yok mu?
Bunu da size resmen söyleyeyim.
Tamam, yüz doksan vatan aynı zaten. İşlerinden biri de sensin.
Tamam.
Geçinebiliyor musunuz?
Niye geçinemeyeceğim? Zamanında çalıştık, biriktirdik, yok. Emekli olduk, maaşımızı aldık, fıstık gibi yok. Geçinemeyecek de var. Çalışırsan geçinirsin, çalışmazsan geçinemezsin.
Ama diyor ki iş bulamıyoruz.
Nasıl bulamıyorsun iş? Her yerde yapıştırılmış kağıt var. Gel çalış diyen var. Şimdiki gençler çalışmaz, boşuna uğraşma. Ha, yemeye içmeye meraklı, tamam mı? Hiç yerde bir ev olmaz. Bir aile on kişi de geçinir bir evde. Anası oğlunu kovalıyor, babası kızını kovalıyor. Herkes ev alıyor. Ben geçinemiyorum, ev kirası veremiyorum. Olur mu öyle ayak?
Gençlerimiz niye ülkeyi terk ediyor? Doktorlarımız niye gidiyor?
Doktorlar mı gidiyor? Doktorlar niye şimdi müracaat geri etti? Hayır, şimdi niye geri müracaat etti? yirmi bin tane müracaat ede var şimdi. Geri bize beni işe al diye. Niye bunları göz önüne almıyorsunuz? Birden az diye kaçtı. Şimdi de yalvara yalvara geldi. Ben yetmiş altı yaşındayım. Ben dünü öğrenmezsem bugünü de bilemezsin. Dün aç gezdik biz. Biz ekmeğe, yemeğe katacak yağ bulamadık. Neredeyse tuz bulamayacaktık. yüz senedir niye memleket yapmadı da bu yirmi sene bu adam sığdır. Dünü bilmeyen bugünü de bilmez. Anasında babası alışmış, abi oğlum çalışmasın. Al para, elli kuruş, yüz kuruş koyuyor cebinde, yallah.
Ne halt varsa yesin diyor. Olmaz bu. Benim de iki oğlum var. İkisi de tıkır tıkır çalışıyor. İkisi de geçinip gidiyor. Evi de var, barkı da var. Evlendiler, bak oldular. Nasıl geçinemiyor? Çalışan geçinir. Bu hani şimdi Z kuşağı diyorlar ya, bu Z kuşağı değil, Y kuşağı, tamam mı? Bu Z kuşağı dediği bu Türkiye'yi batıracak. Bu Türkiye'yi batırmak için bu Z kuşağı icat ettiler. Eskiden Z kuşağı var mıydı? Okul çantasını bırakıyordu, ya simit satıyordu, ya poğaça satıyordu, okul harçlığını çıkarıyordu. Hangi talebe yapıyor şimdi bunu? Yapan yok değil mi? Yok. Eskiden öğretmenlerimiz el arabayla limon satıyordu, portakal satıyordu. Şimdi hangi öğretmenin altında araba yok? Azdık, azdık. Tamam mı? Biz tamamen azdık.
Bana gerek yok. Ben beş bin beş yüzde çalışıyorum.
Ya ben de çalıştım belediyede.
E nasıl geçiniyorum? Bana bir söyle, ben de geçineyim.
Ben de geçiniyorum.
Nasıl geçiniyorsun işte bana söyle ben geçineyim.
Ben, ben, ben emekli maaşı alıyorum, ben de geçiyorum. Karı kocayız.
Nasıl geçiniyor işte kurban bana söyle ben de geçineyim geçineyim.
Karı kocayız. Niye geçinmeyeceğim ya?
Nasıl geçiniyorum bana söyle söyle. Ya dayı üç bin lira kira. Nasıl geçindin bana söyle.
O zaman o kirayı yapanlara soracağım, bana değil.
Kira yapan kim?
Yapan kim?
Kim?
Devlet mi?
Kim? Kim yaptı kirayı?
Devlet mi yapıyor bunu? Hükümet mi yapıyor bunu?
Kim yaptı kim?
Fırsatçılar yapıyor. Git fırsatçıların önüne otur.
Fırsatçı kim? Fırsatçı kim kim?
Fırsatçıların önünde otur.
Fırsatçı senin başındaki başındaki.
Benimdeki fırsatçı değil. Benim başındaki fırsatçı değil.
Ya senin baş... Ya dayıcığım sen sen hiçbir bir haber izlemiyorsun.
Onu yıkmaya çalışan şerefsizdir fırsatçı olan.
Hiçbir bir şey izlemiyorsun.
Heh, o haberi ben izliyorum ama sen haberin yok.
Ya dayı git Allah'ın sözü hala gidiyorsun.
Soğanı samırsağı sokağa dök. Soğanı samırsağı dereye döküyor.
Kim döktürdü dayı kim kim?
Kim dökmedi? Düne kadar döküldü.
Kim döktürdü kim?
Dökülmedi mi? Dökmüyorlar mı?
Kim döktürdü kim kim? Kim döktüğünü bana söyle.
Domatesin fiyatı düşmesin, salatalığın düşmesin, düşmesin.
Ya kim döktü kim kim?
Götür çöpe at. Ondan sonra da patates pahalı, soğan pahalı.
Ya dayı kim yaptı diyorum ben sana.
Çiftçi ne yapsın, mazotun fiyatını biliyor.
Bana bir cevap cevap.
Kim yapacak senin fırsatçı şerefsizlerini yapacak.
Ya benim babam çiftçi, babam
Fırsatçı şerefsiz kim ya?
Şerefsizler tüccarların.
Kim kim?
Tüccarların.
Tüccarın götünü kaldıran kim?
He.
Tüccarın götünü kaldıran kim?
Allah Allah. Ne yap?
Bana onu söylesene.
Şimdiye kadar niye kalkmadı da şimdi kaldırdı?
Kim kaldırdı tüccarın götünü?
yirmi yılda bir kaldı.
yirmi senedir bugün mü kalktı?
Amca diyor ki
yirmi senedir bugün mü kalktı?
Ya her zaman kalkıp bu yirmi senedir var be.
Hadi kalkmadı. Ben sana bir şey dön.
Ya yürü git.
Ben dua ediyorum.
Hala gidiyorsun. Z kuşağına laf söylüyorsun.
Ben dua ediyorum. Bu.
Bana gidiyorsun öğretmene laf söylüyorsun.
Ne diyorsun? Niye söylemeyeceğiz?
Bana gidiyorsun doktora laf söylüyorsun.
Hangi öğretmenin altında araba yok?
Götün harica doktora gidiyorsun.
Benim iki tane yeğenim var.
He?
iki tane iki tane yeğenim var.
Götün harica niye doktora gidiyorsun o zaman?
İki tane oğul. Öğretmen.
Sen okutan öğretmen değil mi? Öğretmene ne laf söylüyorsun sen? Sen kimsin ya?
Ne lafa söyleyeceğim?
Z kuşağına nasıl laf söylersin? He?
Öğretmenin altında araba var.
Ki olacak tabii.
Eskiden limon
Eşek gibi çalışıyor öğretmen. Olacak tabii.
ona İnşallah bu devlette bu hükümet yıkılır. Eski düğüne dönerseniz Suriye'de de Suriye'de de Irak'ta da beter olursunuz.
Göreceksin dayı. Göreceksin. Sen buradaysan, sen buradaysan bak ben her zaman gelirim.
Ben her gün buradayım.
Buradasın değil mi? iki bin, iki bin yirmi üçte ben geleceğim senin burada oturup konuşacağım.
Ben her gün buraya bir uğrarım.
Sen kimsin ki Z kuşağına laf söylesin? Sen kimsin ki bir dakika öğretmene laf söylesin?
Ekmek.
Bir dakika ya.
Çorbaya, çorbaya katacağımız yağ bulamıyorduk.
Sen kimsin ki doktora laf söylesin? Sen kimsin kim?
Doktor, doktor niye şimdi geri döndü?
Sen kimsin?
Niye geri döndü şimdi?
Ya niye gelsin doktor ya?
yirmi yirmi bin doktor geri döndü.
Doktorun hakkını veren var mı?
Doktorun hakkını kim veriyor?
Hani para az yedi kaçtı değil mi?
Kim? Ya doktorun hakkını kim veriyor?
Niye geri döndü? Şimdi müracaat ettiler.
Ya doktorun hakkını kim veriyor?
Kimse, hiçbir doktor dönmemiş.
Kim kim?
İyi dönmediyse gelsin.
Randevu alamıyorsun randevu. Git hastaneye bak, randevu
Sen var ya
Gelsin o zaman.
alamıyorsun.
ne yap biliyor musun? Önceki şu...
Sen ne diyorsun ya?
Ben bir çocuğuma ameliyat yaptırdım.
Sen bir dinle bir dinle.
Ben ameliyat olmak için üç ay bekledim.
Bir dakika dayı dur dur.
Üç ay.
Bir dakika dur dayı.
Nerede bekledin?
Bir
Üç ay.
Bırak Allah'ını seversen yap.
dakika dur dayı dur dur. Bir dinle dayı.
Ha, bir üç ay beklemiş.
Dayı bir dinle. Bir dinle dinle.
Üç ay beklemiş.
Şuradan bir çık. Bak beni bir çık. Şuradan şöyle bir çık. Bak orada genç var. Orada genç var. Bir dinle. Sana bir hak verirse ben buraya gelip eşek bağıracağım.
Benim de iki tane genç oğlum var diyorum.
Tamam Allah bağışlasın.
Biri yirmi üç yaşında, biri yirmi yedi yaşında.
Tamam Allah bağışlasın.
İkisi tıkır tıkır çalışıyor, geçiniyor.
Neyle geçiniyor dayı? Neyle?
Neyle geçiyor?
Neyle geçiniyor?
Çalışıyor, geçiniyor ya.
Kaç lira maaş alıyor?
Ya maaşı ne yiyeceksin sen?
Ya ne maaşı ne canım? Az önce dedin ya.
Ustalık yap.
Az önce.
Herkes öğretmen mi olacak? Herkes doktor mu olacak?
Dayıcım ben beş bin beş yüz alıyorum diyorum. beş bin beş yüz.
Ben de beş bin beş yüz alıyorum. Tıkır tıkır da geçiniyor.
İşte nasıl geçiniyor bana söyle.
Karı koca geçiniyor. Niye geçinmeyeceğim?
Nasıl geçiniyor? Nasıl?
Kiram var.
Allah Allah.
Kiram var mı?
Anayın evinde otur, babayın evinde otur. Kendini toplayana kadar.
Benim anam milletvekili değil, babam milletvekili.
E, o zaman o zaman sen oğlun da, oğlun da, oğlun da senden ayrıldı.
Ben anamla babama muhtaç değilim ki.
Bu ev istersen.
İsteyecek tabii.
Devletten istersen.
Ya şu çocuğumun, şu çocuğumun, çocuğumun senin gibi zihniyetler sayesinde geleceği yok.
Tamam, tamam. Bizim zihniyetimiz eski zihniyet.
Sizin gibi zihniyetler sayesinde geleceği yok.
Sizin, sizin aynada görmediğinizi, sizin aynada görmediğinizi ihtiyarlar tuğlan, tuğlanın üzerinde görür.
Sen bu zihniyetle devam et. Ya aynada senin gibi adamı mı göreceğim ben? Kimi göreceğim ben aynada?
Tamam mı?
Kimi göreceğim? Televizyon açıyorum, senin gibi adam.
yirmi sene, yirmi sene önce açlıktan nefessiz kok.
Kapatıyorum, senin gibi adam. Kimin kokuyordu ya? Kimin kimin?
Kim kokmadı?
Kimin kokuyordu?
Herkes kokuyordu. Bırak gel.
Ya bırak git. Kimse yirmi sene önce icralık değildi be.
Boş ver geleceği
Kokmuştu, kokmadı.
Kimsenin borcu yoktu.
bir düşün. Seneyi boş ver.
Neyi borcu yoktu?
Kimin borcu vardı?
Bunu yaşadın diye benim çocuğum bir yirmi sene daha bunu yaşamak zorunda değil.
Kimin borcu vardı? Kimin kimin?
Zorunda değilsin o zaman.
Değil.
O zaman ne yapacağım?
Sizin gibiler ölsün, ortalıkta gençlere kalsın.
Niye bizim gençler, bizim Aa, benim de oğlum var diyor.
Var işte.
İki tane oğlum var, üç tane kızım var.
Tamam kaç lira maaş aldığını bana söyle bir dakika bir dakika. Kaç lira maaş aldığını söyle.
İkisi, ikisi, ikisi öğretmen.
Dur dur. Kaç lira maaş aldığını söyle.
Ya ikisi öğretmen. Biri lokantacı.
Kaç lira maaş aldığını?
Ya benim oğlum usta. Gün gel, gün gelir, gün gelir bin lira alır, gün gelir beş bin lira alır.
Gelirini söyle bana, gelirini gelirini. Ya dayıcım bana gelirini söyle, gelirini.
Sen de usta ol. Sen de sanatkar ol.
Ya ben sanatkarım zaten, ben mobilyacıydım, mobilyacı. İş bulamadığım için başka iş yapıyorum. Sen anlıyor musun?
İyi arkadaş, Türkiye'de iş yok. Türkiye öldü değil mi?
Ya Türkiye'de... Ya kurban olayım şuradan bir çık çık.
Öldü değil mi? Kaldırak cenazesini.
Şuradan bir çık çık.
Kaldırak cenazesini.
Neyi?
E öldü diyorsunuz madem Türkiye.
Yok ki Türkiye zaten.
Niye öldü?
Türkiye var mı?
Allah Allah.
Senin aklında Türkiye var mı hala?
Tamam aslan. Siz haklısınız. Siz haklısınız.
Sen ne yapıyorsun mu?
Siz haklısınız.
Sen boş ver. Sen çık.
Bu
Bak bir dinle. Sen şöyle hakikaten bir çık.
ya
Ne kadar genç. Bir dinle dayıcım bir dinle.
ya gencim ben bilmem.
Çık. Ha şurada gençler var ya.
Benim de gencim var diyor.
Gençlere sor, gençlere gençlere.
Benim de gencim var diyorum ya.
Gençlere sor.
Benim genç, o gence sorayım bakalım.
Sor bakayım gence.
Bir gün gidip de işte çalıştı mı?
Sor. Sor.
Bir gün simit satıp okul harçlığını çıkardı mı?
Ya belki daha kötü işte çalıştı.
Yok. Yok.
Niye sen simit mi sattın?
Anası cebine para koyuyor, babası cebine koy, para koyuyor. Git meyhaneye git otur bir ay iç. Git falan yerde şeylik ye.
Ya adamın çay içecek parası yok.
Ya.
Ne meyhanesinden bahsediyorsun ya? Ne meyhanesinden bahsediyorsun?
O zaman yetiştirme. O zaman yetiştirmeyeceğim.
Kimi yetiştirmem ya? Sana mı soracağım ben çocuk yetiştirmeyi?
on tane yirmi tane bebe yaptıracağım o Bakamayacaksan yapmayacaksın.
Sana mı Kuracağım ya ben götümün korkusundan bir tane yapmışım, bir tane bir tane.
Sen devlet bakacak diye mi yapıyorsun?
Ya devlete ben niye bakayım?
Allah.
Devlet niye benim çocuğuma baksın?
İnan ki, inan, de, ne?
Suriye'ye bakıyor, başka kimseye bak. Bak Suriye'yi getirdi, ev bulamıyorsun, ev bulamıyorsun.
Ne? Senin inanın, senin inanın dediğin dört milyon Ermeni'yi getirdi, vatandaşlık verdi.
Ev bulamıyorsun.
dört altı milyon Yahudi'yi getirdi, iş verdi. Sen ne konuşuyorsun?
Atatürk'ün sayesinde sen böyle
Bırak Allah'ını seversen ya.
Sen burada
Atatürk'ün arkası, Atatürk'ün arkasında sığınmayıp şey
sayesinde oturuyorsun.
ben Atatürk'üm, ben hop hop.
yapmayın. Bugüne kadar bir şey yaptınız mı?
Dinle dinle hop bir dinle dinle.
Bugüne kadar bir şey yaptınız mı? Yok.
Dinle.
Kurdu o Türkiye'yi aldı o hep.
Senin, senin gibi, sen, bir dakika, senin gibi avallar için biz böyleyiz.
Senin gibi bir dakika ablam bir dakika bir dakika. Senin gibi
Ha, ya doğru, doğru ya.
Aval. Lanet
Doğru.
dinle dinle.
Belli zaten zaten.
olsun size.
Ya bir dinle dinle.
Sizin.
Sen belli.
Sen bellisin zaten sen. Ben Atatürkçü Cumhuriyet kadını, terbiyesiz.
Bir dakika ablacığım bir dakika bir dakika.
Sen aynısı yayınla.
Terbiyesiz.
Bir dakika.
Bu sefer kaybedeceksiniz. Üç kağıtçı sahtekarlar.
Bir dakika dinle dinle. Ben çok şükür Atatürkçüyüm değil mi dayı? Ben bugüne kadar Atatürk'ü bir dakika ya dayı bir...
Atatürk bizim liderimiz. Atatürk bizim liderimiz, önderimiz. Tamam mı?
Ya benim...
Ama Atatürk'ün şeyine sığınıp da herkes dümen çevirmesin.
Kim ya?
Atatürk P K K'yla gezmedi, terörden gezmedi, vatan haininden gezmedi, vatan hainini de ezdi.
Bir dakika bir dakika dur hele.
Ha?
Dur dur.
Şimdi vatan, Atatürk'ün arkasında gidenlerin hepsi, hepsi o.
Senin başındaki ne yaptı? Senin başındaki ne yaptı?
Benim başımdakini ben alakadar etmez.
Senin başındaki ne yaptı? Senin başındaki ne yaptı?
Ha, iyisini bulursa yıkak.
Ben onu söylüyorum. Tamam.
Var mı iyisi?
İyisi var geliyor.
Göster bana.
Geliyor.
Kim geliyor?
Zihniyetini bırakırsan, haberler takip edersen iyisi geliyor geliyor.
Kim geliyor ya? Hayır, kim geliyor ki?
Geliyor dayı.
Ha, gelir gelir.
Ya dayı sen şu zihniyetini bir çıkar zihniyetini.
Gelir. Daha çok yürür o.
Tamam mı?
Buraya yetişmesi için çok fırın ekmek yer o.
Çok vurun değil. Senin gibi zihniyetler diyorum bak zihniyet demiyorum zihniyetler diyorum. Şu kafanı bir sil. Kimin iyi kimin kötü olduğunu görürsün. Ona göre örnek verirsin.
Ne yaptı kötüsü, iyisini göster bana diyor.
Ben sana iyisini göster.
Göster.
Ya ben sana gidip de iyisi Ahmet Mehmet demem ki.
Kimi göstereceğim?
Sen hiç mi haber izlemiyorsun ya?
elli, elli milyar dolar Amerika'dan aldı yardım en son. Hepsini tek tek sayayım.
He say.
Kasaya girmeden buhar oldu.
Kim aldı?
Daha dün seksen beşte seksen dokuzda seksen beşte seksen dokuzda devlet aldı, doksan beşte her sene aldılar.
Kim aldı? Kimi? Ya seksen beşte kim aldı? Kim aldı? Kim? Şimdi alan kim? Şimdi alan kim?
Hepsi bitti. Ya şimdi alsa haberimiz olur.
Şimdi alan kim?
Şimdi alan malan.
Ya dayı haberim olur diyorsun, kurban olayım. Senin limanın gitmiş, Türk Telekom'un gitmiş.
Senin borcunu ödedi.
Benim borcumu mu? Ya sen ne konuşuyorsun?
Dört, dört tane gemi, dört tane gemi geliyordu.
Ben ne borcum olacak ya? Ben ne borcum olacak?
Ben yirmi senedir buradayım.
He?
yirmi senedir buradayım. Önce dört tane gemi yanaşıyordu, şimdi kırk tane gemi yanaşıyor.
Tamam. Ya senin cebine para mı giriyor da?
Ya benim cebime girse ülkenin
Ya liman satılmış satılmış. Bu gelen
Devlet, ya ülkenin cebine...
cebine giriyor.
gemilerin parası sana gelmiyor.
Ülkenin cebine
Liman
Dayı
giriyor bu.
satılmış zaten.
ben seninle tartışmayayım.
Tamam.
Sen hakikaten zihniyeti bir karışık bir adamsın.
Ya ben zihniyetim
Zihniyetin bozuk
Liman satılmış.
karışık değil.
bir insansın.
Ben doğruluktan şaşmam.
Gene söylüyorum.
Liman yok değil, liman yok.
Ben doğruluktan şaşmam.
Şuradaki bak gene söylüyorum.
Şu anda hepiniz duyun. Şu anda iktidarım ben devleti kuracağım, hükümeti yönet kuracağım, devleti yöneteceğim diye işlerinde bir tane zihniyeti olan yok. Ha, yüzde doksanda vatan haini.
Yok mu?
Bunu da size resmen söyleyeyim.
Tamam yüz doksan vatan aynı zaten. İşlerinden biri de sensin.
Tamam. E ben öyleysem kabul ederim.
Sensin. Evet. Bak ben gene söylüyorum. Doktoruma laf söyleyen.
Ya doktorum kaçtı diyorum, niye geldi?
Dinle bir dinle ya bir dinle dayıcım. Seni Okudan öğretmene, çocuğun okudan öğretmene, özellikle Z kuşağına laf söyleyen adam zihniyetsiz bir adamdır, o da sensin işte.
Kaçtıysa niye Niye geliyor? Ben öğretmene laf etmedim. Ben ben öğretmene laf etmedim. Dün öğretmen limon satıyordu.
Tamam mı?
Bugün altında araba var diyorum.
Şu, şu, şu.
Ha.
Senin geleceğin bu çocuğun elinde. Sen zihniyetsiz bir adamsın, bu zihniyetli.
Ben zihniyetsiz adam değilim.
Tamam mı? Sen zihniyetsizsin.
Şimdikilerin hepsi zihniyetsiz.
Sen şunların hepsine, şu tırnakları var ya, tırnakları.
Z kuşağının arkasında giden, tamam mı?
Bak o çocukların hepsinin tırnağına kurban ol, kurban.
Bu muhalefetin arkasında gidenlerin hepsi de aynı.
Kurban ol. Kurban ol, kurban. Kurban ol. Tamam.
Hadi yallah.
Sen kurban ol.
Yallah.
Tamam. Sen bu kafayla devam et. Bakalım ne olacak sana.
Muhalefetin arkasında gidenlerin hepsine de diyorum. Açıkça da diyorum yayında.
Ben muhalefetin arkasına gidiyorum kardeşim.
Tamam.
Tamam.
Gidersin gidersin.
Ben gidiyorum işte.
Ha şeyiniz Mama yamaları görsün.
Tamam, ben muhalefetin arkasına gidiyorum. Olmuş otuz lira.
Ha.
Cahilin götünden haber. Pazar olmuş.